Sezar salatam için bir tavuk göğsü kullandım ben. Bir bütün tavuğum vardı. Onun göğüs kısmını kullandım. İri iri küp küp parçalar halinde doğradım. Tabi isteğe bağlı olarak jülyen de doğranabilir. Ama ben yeme açısından daha kolay olduğunu tercih ettiğim için bu şekilde yaptım. Daha sonra tavaya 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim ve kızdırdım. Kızdırdıktan sonra tavuklarımı attım ve güzelce pişirdim. İyice kızarttım. Kızardıktan sonra salata kısmına geçtim. Göbek marulumu 5 yaprak tahmini olarak ince ince parçalar halinde doğradım. Tabi doğrarken bu arada kaseye atıyorum. Marulum bittikten sonra sos kısmına geçeceğim. İlk önce sarımsaklarımı aldım. 3 diş sarımsak ekledim ben. Onları ezdim ezme aparatıyla. Kaseme attım ardından. Ondan sonra yaklaşık 1 çay bardağı civarında zeytinyağı ilave ettim. Hemen ardından 2 yemek kaşığı kadar mayonez ilave ettim. Ben göz kararı yapıyorum ama siz nasıl isterseniz. 1 çay kaşığı hardal ilave ettim. Sonra 1 çay kaşığı da tuz ilave ettim. Bu arada limon sıktım. Bir limonun tamamını sıktım. Tabii siz isterseniz limonu daha az ilave edebilirsiniz. Ya da balzamik sirke de ilave edebilirsiniz. Daha sonra ekmeklere geçtim ve onları kızarttıktan sonra tost makinesinde küp küp doğradım. Ardından hepsini birleştirme işlemine geçiyorum. Marulun üstüne ekmeği, tavuğu ve ardından sosunu ilave edip karıştırıyorum. Ve ondan sonra tabaklara bölüyorum.